Hatası değildir. Peki nedir? Organize kötülüktür. Açık, net, şeffaf. Şimdi dünyada 6 sezon içinde son haftada 3 şampiyonluk kaçıran kaç tane kulüp vardır? Bence hiç yoktur. Dünyada kaç takım ülkesini, devletini hedef almış, bir terör örgütü tarafından saldırıya uğramış, kumpas yaşamıştır? Hem de en parlak döneminde, sportif açıdan ve finansal açıdan. Kat ve kat rakiplerin önündeyken. Dünyada kaç takımın otobüsüne silahlı saldırı yapılmıştır? Hala faili meçhuldür. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ayıbıdır bu. Çağırın bizi savcılar, söyleyelim bildiklerimizi. Ama er ya da geç bu ortaya çıkacak. Her şeyin çıktığı gibi. Belki hayatta bile değil bu insanlar. Bu son cümlemi de not edin. Kafanızın bir yerine. Hala faili meçhul. TFF'ye çok korkunç bir saldırı oluyor. Allah korusun bir daha hiçbir yere olmasın, kimseye olmasın. Ertesi gün yakalanıyor. Ertesi gün yakalanıyor. Doğrusu da budur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kudretli bir devlettir. Ve bir maç uğruna, futbol uğruna devletimizi bile zaafa uğratmayı göze alabiliyoruz. Sistem. Bu yetmiyormuş gibi o olayı takip eden hafta bize zorla maç oynatıldı. Burada var bazı yöneticilerimiz, o zaman yönetimde olan. Yabancı oyuncuların travma yaşadığı, Türkiye'den ayrılmak istediği, belki 40 kişinin hayatına mal olacak, iyi ki başarılı olmamış bir olaydan sonra hafta sonu bizim maç oynanmamız istendi. Siz ya bir mikrofon alın gelin, <laughs> bugün çok aktifsiniz. Şimdi bir de Yani vicdani hassasiyet nasıl olmaz? Bir takım yöneticisi gitti, otobüs direksiyonundan fotoğraf verdi. Bunlar hep bize oluyor. Ve bir şey söyleyeceğim size. 12 Mayıs'ta stadımızda hem stadımız hem taraftarımız gaz saldırısına uğradı polis tarafından. Maçtan sonra taraftarlarımız sokaklarda, taraftarlarımız sahanın içinde polis saldırılarına uğradı. En zayıf olduğumuz, en darbe yediğimiz dönemde bunları da yaşadık. Türkiye Kupası'nı kazanmıştık o sene, dönüyorduk Ankara'dan maçtan sonra. Polisleri gördüm. Ne oldu, gaz sıkmadınız dedim. Pişkin pişkin bana ama biz organik gaz sıkıyoruz dediler. Ve bunların hepsi 9 sene içinde oldu sevgili Fenerbahçeliler. Hangi camia bu travmayı kaldırabilir? Ve bitmedi, hala devam ediyor. 2011'den beri doyamadılar bizi yemeye. Şimdi sizlerin, bizlerin oturup bir düşünmesi lazım. Nereye kadar? Demek ki biz sistemin parçası değiliz. Bu sadece futbolla anlatılacak bir şey değildir. Faili meçhul bulunmuyorsa, bize saldıran terör, ülkemize saldıran terör örgütüne karşı tek savaşan Fenerbahçe ise, Fenerbahçe'nin mağdur edildiği, haksızlığa uğradığı, maddi manevi çektiklerini hiçbir devlet, hükümet, siyaset biz bunu nasıl gidereceğiz demiyorsa bunlar da işin içindedir. Niye bunu diyorum? Hatırlayın, 3 Temmuz'dan bir hafta sonra, bilemediniz 2 hafta sonra Deniz Feneri davası vardı. Gizlilik geldi. Bir tane haber sızdı mı o davayla ilgili? Sanki toplum açısından çok daha önemli bir davaymış gibi her şey kapatıldı. Topluma nefret tohumları döken, gizlilik olmasına rağmen 3 Temmuz davasını sayfa sayfa, sayfa sayfa bütün ifadeleri, konuşmaları televizyonlara, gazetelere yayınlanmadı mı? Gizlilik şey yok muydu orada? Gizlilik kararı yok muydu bizim daha? O da vardı. Utanmadılar, başkanımızın fotoğrafını bastılar. Şimdi Ben başkanınız olarak bütün bunu büyük resimine bakmak zorundayım. Artık biz figüran mı olacağız? Bir saniye lütfen. Yoksa uzun vadeli çıkarlarımızı muhafaza etmek, korumak, müdafaa etmek adına, bu ülkenin futbolunu temizleme adına bugünlerden feragat mı edeceğiz? Bunun kararını vermek zorundayız. Biz bunun kararını bu küçük grup 50 bine yakın kongresi olan, milyonlarca taraftarı olan bir camianın bu küçük grupla karar veremeyiz. Ama sizlerin huzurunuzda bunu masaya koymak istiyorum. Ben her şeyi kendi başkanlığımı feda etmeye hazırım. Niye? Niye? Çünkü yolumuzda iki tane yol var. Önümüzde iki tane yol var. Ligden çekilme filan saçma sapan şeyler. Öyle bir şey yok. Amatör kümeden Fenerbahçe'yi başlıyor. Herhangi bir kulüp ligden çekildi mi amatör kümeden başlıyor. Öyle bir şey yok. Sakın aklının ucuna getirmeyin. Bunlar duygusal olarak söylenen şeyler. Şimdi 15 hafta var. Müsaadenizle lütfen. 15 hafta var. Selahattin Baki'nin dediği gibi biz bu ligi bitireceğiz ve şampiyon bitireceğiz mi? O yoldan mı gideceğiz? Onu da anlatacağım. Yoksa yeter artık arkadaş. Artık sınırları aştınız. Bardağı taşırdınız. Biz maça çıkmıyoruz deyip bir saniye. Koyun kuralı lütfen. 24. maddeyi. Ben size bu maddeyi okuyayım. Bir müsaade ederseniz ben okuyayım, herkes okumayabilir. Bir sezon boyunca müsabaka
Dünyanın bir numarası Head and Shoulders'la kepek yok, şüphe yok. Kafana göre yaşa.
kıyafetiyle belirlenen ve ilan olunan saatte Sahaya gelmeyen, müsabaka sahasına gelmekle beraber müsabakaya çıkmayan veya başta bir müsabakayı terk eden takım hakkında hükmen mağlubiyet kararı verilmekle beraber ayrıca mevcut puanlarından galibiyet halinde verilen puan kadar puan silinir. Böyle durumlarda ilgili kulüp hakemlerin masraflarıyla diğer masrafları ve karşı takımın zararlarını karşılamak üzere Türkiye Futbol Federasyonu tarafından takdir edilecek tazminatı ödemek zorundadır. A madde. B madde. Bir sezon boyunca iki defa müsabakaya gelmeyen, müsabaka sahasına gelmekle beraber müsabakaya çıkmayan veya müsabakayı terk eden takım hakkında hükmen mağlubiyet kararı verilmekle beraber bu takım ligden çıkarılarak bir alt lige düşürülür ve müsabaka tarihinden itibaren bu takımla müsabakası olan diğer takımların müsabakaları oynanmaksızın hükmen galip gelmiş sayılır. Bu şimdi yardım alabilir miyim lütfen?